Kur'an'da enteresan dizaynlar. Yaratan Rabbinize oku denildiğini ve bunun da Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye Fatiha suresiyle gösterildiğini söylemiştik. Burada yaratan Rab Allah'tı. Ve bakın bu çok incelikli bir şeye dönmüştür Tevrat'ın tarifinden dolayı. Çünkü şimdi Tevrat'ta Yahve diye bir isim var. Bu alemlerin Rabbi demektir. Şuara suresinde açıklanıyor o. Ama Yahudiler bunun ne olduğunu karıştırmıştır. Yahve anlamsız bir Allah'ın bir özel ismine döndürülmüştür. Özel ismine döndürüldüğü için Allah isminin de önüne geçiriliyor. Mesela Tevrat'ta Elohim adı Yahve'den önce geçmez. Yahve'den sonra geçtiği yerler var ama. Mesela Yahve Elohim diyor. Yani Allah olan Yahve. <laughs> Yani Allah ismi sıfata dönüşüyor Yahve'nin yanında. Halbuki Allah ismi birincildir. Bakın burada Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani bu sıfattır. Tamam, bazen Allah ismi geçmeden sadece Rabbul Alemin geçebilir ama Allah ismi geçmeden Allah ismi önde olması lazım. Ve zaten Allah'ın birinci ismi Allah. Yani Rabbul Alemin Master of Universe diye birilerine sıfat diye bile verilebiliyor. Hani yanlış bile olsa. Ama öyle Allah başkasına denilemez. Çünkü her gökleri ve yeri yaratan o ismi kolay kolay kimse <laughs> şey yapamaz ama diğer sıfatları kapabiliyor neyin nesiyse. İşte Allah isminin birincil olduğu bellidir. Ama Tevrat'ta bu karıştırılmışça Kur'an hem bunu düzeltiyor hem Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek de vurguluyor bunu. Bu kritiktir tabii. O bilgileri bilirseniz kritik oluyor. Şimdi bu da önemli. Bazıları bilmemek için yer arıyor. Öyle olmamaya da dikkat.